Peki sahip olduğunuz herhangi bir klasörü başkalarıyla nasıl paylaşabilirsiniz? Ya da başkalarıyla ortak bir dosya üzerinde nasıl çalışabilirsiniz? Bunları görmek için sizlerle bir klasör örneği üzerinden gidelim. Örneğin burada akademik çalışmalar klasörüne tıkladığım zaman bu klasörün kimlerle erişime açık olduğu sağ taraftaki bu ayrıntılar kısmından görülebiliyor. İki farklı e-posta adresiyle erişime açık olduğu görünüyor. Akademik çalışmalar klasörüne girdiğimde yine aynı şekilde gördüğünüz gibi klasörün ana klasör paylaşıma açık olduğu için diğer klasörleri de erişim yine bu iki e-posta hesabında açık olacak. Zaten bir klasörün paylaşıma açık olup olmadığını sol taraftaki klasör simgeleri üzerindeki bu insan sembollerinden de anlayabilirsiniz. Böylelikle hangi dosyalarınızın erişime açık olduğunu doğrudan görsel olarak da incelemeniz mümkün. Şimdi burada farklı bir klasöre girelim. Bu klasöre tıkladığınızda ise gördüğünüz üzere birden fazla kişi, yani daha önceden atanmış olan iki kişi haricinde iki kişinin daha erişiminin açık olduğu görülmekte. Bu klasörün içerisine girdiğinizde, örneğin etkinlik kısmına girdiğinizde burada bu klasörde en son kimlerin çalışmalar yaptığı, kimlerin eklemeler yaptığını görmeniz de yine mümkün. Peki bu paylaşımları biz nasıl gerçekleştiriyoruz? Bunları gerçekleştirirken örneğin bir klasörün üzerine geldiğinizde sağ tıkladığınızda paylaş seçeneğine yine tıkladığınız zaman burada kimlerle ve nasıl paylaşabileceğinizi görüyorsunuz. Örneğin ilgili klasörde erişime açık olan kişilerin e-posta adresleri yazmakta ve bu adreslerinde ilgili kullanıcıların da hangi işlemleri gerçekleştirebileceği görüyor. Bu klasör size ait ve sahibi olarak siz gözüküyorsunuz ve erişimi açtığınız kişiler de düzenleyebilir gözüküyor. Yani bu kişilerle ortak çalışmalar yürütebilirsiniz. Ancak paylaştığınız dokümanın karşıdaki kişiler tarafından düzenlenmesini istemiyorsanız, sadece onlara erişime açık olmasını istiyorsanız da düzenleyen kısmına gelip burada sadece görüntüleyen kısmını seçebilirsiniz. Görüntüleyen kısmını seçmeniz halinde sadece o dokümana erişim izni olacaktır kişilerin. Silme ya da ekleme gibi işlemler gerçekleştirmesi mümkün olmayacaktır. Örneğin bir proje içerisindesiniz ve bu projeden çıkacaksınız. Dolayısıyla erişim klasöründe eğer sahibi olarak görünüyorsunuz, bundan kendinizi kaldırmak istiyorsanız başka kişiyi yine sahibi yapı tıklayarak bu klasörün sahibi yapabilirsiniz. Aynı zamanda bağlantı ile ilgili çeşitli seçenekler de söz konusu. Bağlantıyı bilen herkes bu klasörü değiştirebilir olarak yazıyor. Bakın görüyorsunuz burada.
Bu durumda bağlantıyı kopyaladığınızda siz bu bağlantıyı kime gönderirseniz onların erişimine doğrudan açık olacak. Dolayısıyla bir e-posta eklemek durumunda da kalmayacaksınız. Eğer burada istediğiniz kişi görünmüyorsa ve o kişilere erişimi açmak istiyorsanız buraya e-posta adresini yazıyorsunuz kişilerin. Örneğin buraya yazıp gönder dediğinizde kendisine düzenleyen olarak erişime açık bir talebin gideceği görülmekte.